Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Crypto Aty'yi yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Nexo borsasından ödemelerimizi almaya başladık. Ödemeler yattı ve çekimleri yaptık. Şimdi Nexo borsası BlockFi gibi değil arkadaşlar. BlockFi bekletiyor. Nexo'da beklemeden direkt çekiminiz yarım saat içinde geliyor. Şimdi Nexo BlockFi'yi çok büyük bir ilgi vardı. BlockFi arkadaşlar kısa süreli bir kampanya yapmıştı. 40 dolar dağıtıyordu. O kampanya kısa sürdü. Kampanyanın kısa sürme sebepleri vardı. BlockFi'den ödemeler hafta sonu olduğu için gelmedi. Bugün ödemelerin gelmesi lazım BlockFi'den. Şimdi BlockFi ile alakalı videoda ödemeler gelince tekrar bir yer vereceğim. Şimdi Nexo'yu çok soran var. Nexo nedir, ne değildir onu anlatacağım size. Şimdi Nexo arkadaşlar BlockFi ile aynı mantıkta faiz veren, yüksek faiz veren bir borsadır ve ciddi anlamda içerisinde arkadaşlar 12 milyar dolarlık teminat var. 3,5 milyon kullanıcısı var. 32 tane desteklenen kripto para birimi var. Ve buradaki coinler arkadaşlar sigortalı. Öyle de bir güvenliği var. 375 milyon dolarlık sigorta var. Ve bu borsa arkadaşlar size kredi verebiliyor. Yani kripto kredi verebiliyor. Zaten gördüğünüz gibi Financial Times, Bloomberg, Forbes, Yahoo Finance, CoinDesk destekçileri falan gördüğünüz gibi bayağı büyük, sağlam. Nexo'nun kendi kartı var bu arada. Yani Nexo arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Şimdi diğer borsalardan farkı Nexo'nun. Nexo arkadaşlar yüksek kredi veren, yani faiz veren, kredi veren bir borsa. Nexo'da şöyle bir kampanya var. Şimdi hesaba geldim. Nexo arkadaşlar diyor ki 100 dolar ve üzeri diyor kardeşim. Herhangi bir kripto varlığını, ama biz 100 dolar tutmak için buraya mesela Litecoin veya Dogecoin gönderiyorum ben, değil mi? Litecoin gönderdin 100 dolar. 100 dolarlık Litecoin'i Tether'a çevir. Çünkü 100 doların altına düşünce sayılmıyor. Bir ay boyunca ben de bekletersen diyor, bir ay sonunda sana otomatik 25 dolar değerinde Bitcoin veriyor. Yani 100 doların var, 100 dolarını Tether'ı bekletiyorsun burada. Yıllık %12 faiz veriyor Tether'a. Ayrıyetten bir de 25 dolar ödül veriyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki bana 30 dolar yattı. İşte bazısı diyor 24 dolar yattı. Şimdi Bitcoin'in anlık değeri 38.686 dolar. Sen 100 doları ilk yatırdığında başladığı günde Bitcoin, atıyorum Bitcoin neymiş? 37.819 değil mi? Şimdi 1000 dolar arttığı zaman sen burada 25 dolarlık sana Bitcoin faizi verecek ya. Sana o anki kur değerinden veriyor. Yani 25 doların eksik veya fazla olma sebebi bu arkadaşlar. Bitcoin 38.000 dolarda yatırırsın. BTC pump yapar.
38 bin dolar, 60 bin dolar olur. O zaman alacağın ödül 50 dolar oluyor. Yani bu zamanki değerden vermiyor Nexo. Yapmanız gereken de çok basit. Benim önerebileceğim bakiye ekle diyorsunuz arkadaşlar. Bak burada sana bir Litecoin adresi veriyor. Litecoin'i gönder buraya. Tamam mı? Litecoin'i gönderdikten sonra Litecoin'i 100, 101, 102 dolarlık Litecoin gönder buraya. Şuraya gel. Dönüştüre gel. Türkçe'ye çevirdim. Swap'a gel. Swap'tan abi şuradan şurayı LTC seç. Litecoin. Bunu da Tether. Nexo token'e falan çevirmeyin. Bunu da abi Tether'a çevirin. Şöyle. Pax dolar da olabilir. Yani stabil bir coin'e çevirmeniz yeterli arkadaşlar. Yani Tether'da kalsın. Farklı bir şeyde kalmasın. Tether'da kalsın. Şöyle Litecoin'i Tether'a çevirebilirsiniz buradan. Onun haricinde de çekim yaparken de 25 dolarlık Bitcoin geldi. İster Bitcoin olarak çek. Ben Dogecoin olarak da çekiyorum. Bir kere mi iki kere mi ne? Ayda ücretsiz çekim hakkınız var. Çekime geliyorsunuz. Ben Doge olarak çekmişim mesela 0.13 Doge kalmış. Buraya Doge adresini yazıyorsunuz. Ücretsiz ayda bir çekim hakkı veriyor. Ve yarım saat içinde çektiğiniz geliyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyor ki faize yatırsam burada nasıl olur? Şöyle güzel olur. Şimdi faiz oranlarına bak. %36 veriyor yıllık. Yani şimdi AXY, Infinity sen herhangi bir borsada hold ediyorsan çek abi buraya %36 zaten otomatik günlük faiz veriyor. Anladın mı? Artı sana kredi bakiyesi veriyor. Şu an kredi yelpazesi faiz kazancı mesela ben tutmamışım. Şimdi kredi yelpazesi dediği de bu ne kadar çok tutarsanız size o kadar banka gibi düşünün kredi oranı veriyor. Şimdi %36 veriyor. Çok güzel bir oran yıllık. Şimdi diğerlerine baktığımız zaman mesela Gala'ya vermiyor. İşte Avax'a %12 veriyor. Sol'a %8 veriyor. Fantom'a %10. Kendi tokenleri var bu arada Nexo'nun. 68. sırada sıralamada. Tokenlerine ne kadar veriyormuş bakalım. Nexo'nun kendi tokenine. Kendi tokenine de %12 veriyor. Nexo'nun kendi tokenini de tutmak isteyen arkadaşlar buradan alabilirler ve tutabilirler. Huobi'de falan var, FTX'te. Binance'da falan listelenirse güzel fiyatlanmalar yaşayabilir. Sizden ricam Twitter hesabıma gelirseniz sabitlenmiş yerde tweetimde çekiliş var. Çekilişe katılın, 150 dolar da açacağız. Kanalıma da abone olun. BlockFi ile alakalı yeni video gelecek. Beklemede kalın. Görüşmek üzere.